Kronos'a gidenler var. Biri altımızda. Ha. Bir kişi altımızda.
Gördüm. Bura geliyor.
Ben de harita yüklenmedi. Güzel.
Blomster'e mi gidelim? Nereye gidelim?
Neredirsen konuş, benim için fark etmiyor.
Gel gel Blomster'e bir git.
Gelen var.
Gerçek lan bu. Burada da var adam. Canı az.
Nerede taşlar mı? Allah görmedim.
Hemen
Don't give up.
Ben
bitirmeye oynayalım.
Your teammates can still recall you.
ağaçların arkasına bak. Ya ağaçların arkasına bakıyorum ki ben. Alakasız yerdeymiş.
Baba soldan adam geliyor.
Geliyor. Hmm. Bekle bekle bekle, görüntü verme.
E hadi. Gelmedi. Red Zone'dan hiçbir şey duyamıyorum.
Arkana ses duydum.
Ben duymadım.
Vallahi bana öyle geldi.
Bura beni. Ya çok pusarak oynuyorlar. Ben şuradan seni kaldırmaya bir
Kaldırabilirsen. Kaldırırsan onu ben tepesine inerim.
deneyeceğim bakalım dur.
Dikkat et, evde de olabilir.
I'm recalling a teammate.
I'm recalling
Recalling a teammate. Thanks. Thanks.
Sen git ben de geliyorum.
Bomba attım oraya. Bir daha var.
Orada kimse görünmüyor ama.
Burada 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 bir yerde. Dikkat et. Orada oralarda bir yerde. Bomba geldi.
Bomba geldi.
Çocuk nasıl pusuyorsun sen ya?
Uzağa bir yere durdu herhalde ya. Ben şuradan loot mu yapsam, ne yapsam?
Bu odunluk tarafına gitmiş olabilir.
Bende bir şey yok. O düştü. Gelme bura. Drone üstten gelirler şimdi.
Dikkatli ol bunlar. Rank kasanlar varsa pusardır balkonlara falan.
O ne?
Bu adam balkonda herhalde.
Çağırıyor.
Yok, yok. Orada nerede?
Nerede düştü? Tüm buradaki.
Hayır. Ben arkadan gelen düşürdüm. Arkadan biri geliyordu. Şurada adam olabilir.
Evin üstünde falan mı? Üstte üstte sürünüyor üstte. Sürünme sesi var.
Yeşilin üstünde.
Altta mı üstte mi bilmiyorum abi.
Üstte üstte. Dur bekle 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 be- bekle.
Burada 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 burada.
Çık. Güzel.
Sürünmese hiçbir şey yok. Sürünmüyor.
Kaldırma yerindeler abi. Gitmemiz lazım oraya.
Hadi.
Balkon. O indiler. Çağırdılar. Birini düşüreceğim. O da düştü abi.
Taşın arkasında.
Sağa doğru mu geldi? Nereye geldi? Bir işi görür gibi oldum ama.
Burada taşın arkasında adam var ama.
Abi o şura gelir gibi oldu biri ama soluna dikkat et yine de.
Watch out! Watch out!
Soluna da dikkat et yine.
Zamanlamam güzeldi. Ağacın arkasında. Sen alana gir. Çok kötü oyun. Kimin o taşın tepesinde?
Hmm.
Kapıyı aç, kapının arkasından bak. Öbürü de solunda hemen. Taşın arkasında. Silahını değiştirmiş. Bombayı salla.
Şurada önümde.
Ha, tavayla vursun güzel.
Şurada hemen. Ne haber dostum? <laughs> Kafaya delen merminin sesi çok hoşuma gidiyor. Tının.
Nereden geldiğini bilemedi biliyor musun?
A K M Dozer. Selam kardeş.
Allah kahretsin vuramadım ya. Medusa. Geliyor.
Oo, bir sürü kişi iniyor. İndiler. Sağına bak. Sağdan kaldırma yerine geliyor. Göremedim ben burada kimseyi.
Oha.
Balkondan mı sıkıyor?
Gördüm seni. Aşağı, aşağı doğru.
Düşürdüm.
Soldan git soldan. Sağdan gitme. Sağda arkada da var adam. Görüntü verme. Öbür evin arkasına gitti.
Biliyorum.
Watch out! Watch out!
Yavşak nasıl vurdun beni öyle? O adam beni orada nasıl gördü? Helal. Gelen var.
Ne tarafta?
Botum bot. Önümüzdeki mi evde?
Hmm, bot gibi ama. Bot bu. Bot. O ne lan öyle?
Duvara mı çıkar lan bu?
Gördüm seni dost. Bekle. Bekle şu canımı bir basayım, azıcık bekle orada. Aynen bekle öyle. Bekle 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 geliyor. Ne oldu? Niye kaçtın?
Dik, oraya gitmeyeceydin ya. Şuraya bir sis atayım da. Arkadan yemeyelim mermi.
Ha, iyi oldu.
Yerimiz iyi ya.
Orta evde mi var biri?
Orta evden sağa doğru gitti. Şuraya gitti.
Watch out! Watch out!
Onu gördüm de.
Dörtlü ise sıkıntı.
Bunlar birbirine girdi. Biri düştü.
Az, az yürüyelim, az yürüyelim.
Nerede lan o?
Oğlum on iki, okey.
Ağaca geldi. Sola dikkat et.
Ağacın arkasında mı?
Şu ağaçta.
Watch out! Watch out!
Bu düştü.
Açık. Açma.
Diğeri nerede bilmiyorum abi ya. Arkadan sıktı, tepeden do tepeye doğru ama nerede bilmiyorum. Soluna dikkat et. Ben iyi yerdeyim. Göstermiyor ya. Gördüm. Şu ağaçta.
Watch out! Watch out!
Geçmiş olsun kardeş.